Oy, atışı süper. Kuru şey kafa çıkıyor.
İyi gibi davranıyoruz artık etrafta. Çok iyi kafa gidiyor ama.
Ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Fırtına siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte UMP'yi alıp maxlamaya çalışacağız. 5000 elmasımız var tabii ki her zamanki gibi olan. Hazır mıyız?
Hazırız. Hadi bakalım.
Vallahi Garena bugün bizi soyacak gibi belli zaten. Onu hissediyorum zaten. Çok da iyi hissediyorum valla.
Yapmadı bunu.
Nasıl?
Ne zaman yapmadı ki bunu?
Vallahi bir bizi soyuyor yemin ederim. Bir Türkleri soyuyor.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir de ilk ücretsiz çevirmeye çıkarsa var ya. Vallahi.
Süper olur.
Bak çevirdim ilk ücretsiz.
Video biter.
Tabii çıkacağını zaten çıkacağını hiç umut etmeyin.
Süper olur var ya.
Çıkmadı her zamanki gibi.
Of.
Son,
Nasıl?
Tamam.
Macera şimdi başlıyor.
Vallahi şu anda başı. Büyük ihtimalle sonda çıkacak diye hissediyorum ya siz. Kaç elmasta çıkar tahmininiz?
Sonda
Kimin tahmini çıkarsa ona bir hediye verelim. Hadi. Kaç elmas size
Bence
4
diyorum Fırtına.
beşinci de çıkacak.
Bence var ya 399'da çıkacak.
Aynen elmas birimi
Beşinci basmana
Ben de
olarak söyleyin.
çıkacak bence.
399 dedi.
He, 399'da çıkacak.
Samiyeli sen ne diyorsun?
499.
Ben de 499 en son. Yok en son diyorum ben en son.
Tamam. Patron sen?
199 kaldı bana da.
Tamam hadi basıyorum.
299 kaldı.
Aga be, bir tane daha gitseydi direkt 19'a çıkartıyordum o.
Vay be.
La. Büyük ihtimalle Samyel'in dediği çıkacak demedi demeyin.
Olsun hadi hadi.
Dediydim.
Hı.
Ödülü ben kazanacağım.
Şu ana kadar vermedi.
Ödül ne?
Ne değil? <laughs> Dedemin günlük. <laughs>
Hadi be.
Abi en sonda çıkacak demedi demeyin. Dediydim en sonda çıktı. Vallahi en sonda çıktı.
Sesin gitti ki.
Sesi mi gitti?
Hadi be.
Ben kazandım.
Vallahi.
Kaybettim.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? İstemiyorum. Geri ver. İade yok mu?
<laughs> Maalesef Garena verdiklerini geri almıyor.
Vallahi iade yok mu ya? Ya kötü oldu ya. Vallahi var ya ortalama o zaman bin kaç elması? 1500 falan gitti değil mi? Hadi bakalım
Aynen.
Aynen.
kaç yapabileceğiz?
Aynen.
Şu anda kaç yapabiliriz?
Hayırlı olsun.
Hı? Hayırlı olsun da hayrını görmeyeceğiz gibi.
Hadi bakalım kaç yapacağız. Peki şöyle bir bakalım da bu arada ilk sesli videomuz, hani hatalarımız falan olabilir. Artık
Affola.
anlayış gösterirlerse seviniriz. Abi bence 4 yapabiliriz gibi. Şu anda 75 tane var elimizde. Bir bakalım, 3000 elmasımız var. Kutu açmaya devam. Bir tane daha kutu açtım onlu. Şimdi açmayacağım. Hepsini üst üste açayım, olmaz mı?
Aynen aynen. O üstü al hepsini
Bence de öyle yap.
Şu an bir 40 tane kutu oldu galiba ya.
bir aç bir bak bakalım ne kadar oluyor.
Ha, 30 taneymiş. Direkt 30'lu birden açtım. Yani fena değil gibi çıktı bir şeyler. O iyi çıktı. <laughs> Bir bakalım aslında.
Hadi bir dört olsun yeter.
Şu anda 255 tane var. 2 yaptım o an.
Hı hı.
Üç olur abi bence.
3 de yaptım.
Süper.
4 de yaptım.
Oo mükemmel.
<laughs> Süper gidiyor.
5 5 elmas.
Şu anda 4 yaptım ama büyük ihtimalle 5 için yapamayacağız. Yani 5 de yaparız da bence şu anda hani yapmasak da başka bir etkinliğe falan mı vursak? Hani çünkü son yapamayacağız zaten. Bir daha bir sonraki videoda son yapsak.
Abi
Bence de öyle yap ya, zorlama.
Aynen. Bir sonraki.
Çünkü şu anda 1870 tane elmasımız var.
balon ettiğine bak bence.
250 tane şey 240 tane istiyor. 15 tane bizde var. Yani yapabiliriz gibi de ben hani şu an yapmasak da bir sonraki videolarda yapsak diyorum. Ne diyorsun? Daha iyi olmaz mı öyle?
Aynen. Bir sonraki yapalım.
Bence de. İkinci Vol 2 çekeriz.
Şu anda gerek yok.
Şey sakalı falan da alalım mı? Yeni gelen bir sakal var ya, beyaz.
Hadi sakala basalım.
Aynen.
Aynen.
Tamam.
Benden 19'u çevirse.
Bir onlu çevirme yaptım. Burada genelde bu etkinlikte 13 tane çıktı bana.
Sakala bas.
Sakalı beyaz sakal alalım değil mi? Yani beyaz sakal daha güzel değil mi?
Evet evet beyaz sakal çok güzel. Evet evet o daha güzel.
Onlu
Siyah yani.
ama çok az veriyor ya.
Siyah daha iyi.
Beyaz güzel ya. Yok siyah güzel.
Bence de beyaz güzel.
Hı hı.
Kız gözüyle bakalım.
<laughs> Bir kız gözüyle bak.
Evet bir kız gözüyle cevaplayalım.
Tamam, ortalama ona da bir 700 elmas falan gitti valla.
Baktık.
Şu anda onu da aldım.
Uy, süper.
Vallahi uy. <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı olsun.
Darısı senin başına. Abim evleniyor, sıra bana geliyor.
En yakın zamanda inşallah.
Abim evleniyor, sıra bana geliyor dersin artık. <laughs> Al, yaşlı dede de olduk.
Abim UMP'lendi.
<laughs>
Bize de UMP gelecek.
Hadi şeyin de Samyeli'nin de hediyesini veriyoruz kendisi bildiği için.
Yok yok, gerek yok.
Hediye.
Heyecanlı mısın?
<laughs> Çok heyecanlıyım. Ben yerimde duramıyorum bak.
Bir adet abi, bir adet tara.
Ya zaten en son çıkacak. Siz ne akla hizmet <laughs> söylediniz? 200 elmas, 299 elmas.
Yani çünkü ftayhan açıyor yani.
Hayır, ben 399 demiştim.
Ama 499'sun abi.
Tamam, hediyesi geldi. Güle güle takarsın saatini.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Ha, cidden yollamış. Bakalım ne yollamış.
Kolundan çıkarma.
Çuu. Cidden saat yollamış.
<laughs> O
Kolundan çıkarma.
<laughs> Teşekkürler.
Benden saati. <laughs> Rica ederim, afiyet olsun.
Saatler, saat nerede var ki? Saat ne lan?
Bir dahaki videolarda kim tahmin ederse hediye, diğer hediyeleri onlar alacak.
Bence tahmin etmeye pişman <laughs> olursun.
Sonra herkes 499.
Bir bu UMP'yi kuşanıp da şey yapsak mı? Bir eğitimde 2-3 atış yapsak mı?
Aynen, bir de eğitimde denesene.
Bir saniye.
Bizleri bir öldür eğitimde. Oy, atışı süper. Kuru şey kafa çıkıyor.
Oo, hep kafa valla.
O değil de kafa çıkıyor. Bak bak, ateş ederken bak, izleyelim bir.
Şeyden üçten böyle bir efekti açtı, dede gibi davranırız artık etrafta. Çok iyi kafa gidiyor ama.
Hmm.
Ya
Ne olur?
Abi her atışı kafaya mı?
Aynen ya. Hep kafa gidiyor baksana.
Allah çektim kazayla.
vur beni.
Vur beni. <laughs> Patron var ya, yancı patronu hep solcu biliyor musun?
<laughs>
Baksana abi
Biliyorum, fark ettim.
Ben sola olmam.
hep kafa gidiyor abi ya, çok iyi bir silah. Yani imkanı olan bassın, hatta maxlamaya da gerek yok sizin için. Yani ben maxlarım ama hani sizin bir durumunuz yoksa direkt hani 4 yapsanız bile yeter sizin için. Yani o kadar da maxlama bir gereği yok, biliyor musunuz?
Patron.
Efendim abi.
Patron. Patron.
Patrona kızmayın. Bak patrona kızarsanız size maaş vermez, yemin ederim.
Ben diyorum zıplayaydım.
Sanki maaş veriyorsun.
<laughs> Patron da diyecek ki bana kim verecek?
Çalır.
Vallahi ben alıyorum maaşımı her ay.
Ee,
Ben almıyorum.
Yani Ayhan Bonkör.
Tabii canım.
Bir zıplayaydım orada.
Eyhan'ın bonkörlüğünü bilmeyen mi var?
<laughs> vallahi ama. Garena bir bilmiyor. Biliyor, o da soyuyor bizi, yani bonkörlüğümüze aldanıyor. Bir soyuyor vallahi bizi, bir soyuyor bilmen gerek.
<laughs> Bir saat durdum, beni öyle vurdu.
7 artı 3 falan alamadıydım o zamanlar. Yani bu iyi ki de alamamışım çünkü alsaydım şu an kullanmazdım, biliyor musun?
Daha iyi değil mi? Bak. Kafa. Uy,
Hep kafa vuruşu.
mükemmel bir şey ya. Baksana adam öldükten sonra kafa şey kuru kafa çıkıyor ya. İskelet. Bayılıyorum.
Ya yazış
Ay, şey çok güzel. Yazı çok güzel.
şey o ama yazan
Anonsu çok güzel aynen.
Anonsu iyi.
aga be.
Oo. O iyi kapattın yine de.
Aynen.
Tamam, çıkalım artık.
Çıkalım.
Ben çıkıyorum.
Bence bence lobiye dönek. Yo, ben sevdim, dediğim gibi imkanı olanlar alsın. Hiç durmadan bile.
Ayhan bir bayıldı. Aa, Samyeli'ymiş. Bir bayıldı ki önüme şap diye.
<laughs> Hadi çıkalım, lobiye dönelim. Arkadaşlar bu bizim ilk sesli videomuzda. Eğer beğendiyseniz yorum yapıp abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi falan bekliyoruz. Siz bize destek çıktıkça biz de sizlere destek çıkacağız. İşte elmas ödülleri falan dağıtacağız her zaman sizlere. Nimo TV'de ve Instagram'dan da bizi takip ederseniz seviniriz. Nimo TV'den hemen hemen her akşam ödüllü odalar falan açarız. Yani yeni olmamıza rağmen gerçekten de elmasları falan dağıtıyoruz. Hani kanıtlı bir şekilde bunları yapıyoruz. Elmaslarınızı falan hep ID üzerinden atıyoruz. Yani hesabınızı falan da sizden atmıyoruz, almıyor. Hesabınızı sizden almıyoruz yani. Ya destek çıkarsanız seviniriz gerçekten de. Biz de sizlere destek çıkarız. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.